Merhabalar, mükemmel ince hamurlu pratik bir pizza tarifiyle karşınızdayım. Şimdi malzemeleri geçiyoruz. 1 paket kabartma tozu, 1 fincan sıvı yağ, 2 kaşık yoğurt, birazcık süt ekliyoruz.
I pull up, like, how you pull up, baby? How you pull up?
1 tane yumurta, 1 çay kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz ve bunları karıştırıyoruz.
How you pull up? I pull up. Let's go.
Ve ardından toplamda 3 su bardağı olacak şekilde unu yavaş yavaş ekleyerek, yedirerek karıştırıyoruz.
Brand new Lamborghini, fuck a cop car. With a pistol on my hip like I'm a cop. Have you ever met a real nigga rock star?
Merak etmeyin, güzel bir kıvam elde edeceksiniz.
This ain't no guitar, bitch, this a Glock.
Hamurunuz aynen gözüktüğü gibi olacak.
My Glock told me to promise you gon' squeeze me.
Ve bunların ardından hamurumuzu açmak üzere tezgahımıza alıyoruz.
You better let me go the day you need me. Soon as you up me on that nigga, get the bus.
Ben hamurumu ellerimle açtım.
And if I ain't enough, I get the chop.
Siz oklavayla açabilirsiniz.
It's safe to say I earned it, ain't a nigga gave me nothing.
Yanlara doğru güzelce ittirin, güzel bir kıvam elde edeceksiniz.
I'm ready to hop out on a nigga, get the bus. Know you heard me say you play, you late, don't make me push the butt.
Merak etmeyin.
Full of pain, chopped enough tears to fill up a fucking bucket.
Bunların ardından güzel bir domates sosu.
Going for burgers, I bought a chopper.
Tarifimi açıklamalara bıraktım.
I got a big drum and hold 100 and going for nothing. I'm ready to air it out on all these niggas.
Ve kaşar ekliyoruz.
I can see them running. Just talk to my mom, she hit me on FaceTime just to check up on me and my brother.
Mısır, domates, biber, sucuk, mantar ve ardından fırına gidiyor.
I'm really the baby. She know that the youngest son was always guaranteed to get the money. Okay, let's go. She know that the baby boy was always guaranteed to get the loot. She know what I do. She know if I run from a nigga, I'ma pull it out.
Mükemmel bir şekilde pişti pizzamız ve hepinize afiyet olsun.
Shoot. PTSD. I'm always waking. Let's go. Brand new Lamborghini, fuck a cop car. With a pistol on my hip like I'm a cop. Yeah. Have you ever met a real nigga rock star? This ain't no guitar.